Merhaba, ben GYEON Türkiye'den Berk. Bu videoda sizlerle GYEON'un yeni kaplama serisinden Q² One EVO ürününü yakından inceleyeceğiz. Önceki seriye göre farklılıklarından bahsedeceğiz. GYEON Q² One EVO, boyanızın tüm ihtiyacı o. Peki GYEON EVO kaplama serisinde eski seriye göre ne gibi farklılıklar var? Her şey. Sizlere bu yepyeni seriyi sunmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Her bir formülasyon yaklaşık 2 senedir yürütülen yoğun Ar-Ge çalışmaları ve yüzlerce test sonucunda yeniden geliştirildi. Ürünlerin kullanıcı deneyimleri, kimyasal dirençleri, performansları ve araç üzerindeki dayanım süreleri %150'ye varan sürelerde arttırıldı. GYEON Q² One EVO aradığınız tüm koruma özelliklerini içerisinde barındıran, uygulaması kolay, şaşırtıcı şekilde yüksek performanslı ve dayanıklı başlangıç seviye bir seramik kaplamadır. Geliştirilmiş EVO versiyonu ile eski versiyona göre %100 daha fazla dayanım, performans ve kimyasala karşı direnç sunarken aracınıza anında muhteşem bir su iticilik katar ve şeker parlaklığında bir de görünüme kavuşturur. Aynı zamanda aracınızı zararlı UV ışınlarına karşı da korurken kolay temizlenebilme ve dış etkenlere karşı koruma görevi görür. GYEON Q² One EVO geliştirilmiş CO2 bazlı EVO versiyonu araç üzerinde tek kat uygulama ile 24 ay veya 25.000 kilometreye kadar dayanım gösterirken pH'ı 2 ile 11 arası kimyasallara karşı da dirençlidir. Geliştirilmiş formülü tek kat uygulama ile size istediğiniz yüksek performansı verir. Yenilenen eşsiz formülü ve kutu içerisinden çıkan Q2M Coating aplikatör sayesinde yeni 30 ml eski 50 ml ürün ile aynı metrekare araç yüzeyini kaplayabiliyor. Bu özellikler One EVO ürününü %40 daha ekonomik ve daha kolay ve hızlı bir şekilde uygulanabilir hale getiriyor. Uygulama sonrasında yüzeye ekstradan kayganlık, parlaklık, hidrofobi ve koruma vermek veya yıkama aralıklarında bakımını yapmak için GYEON Q2M Cure, Ceramic Detailer, Quick Detailer ya da Q2M Wet Coat ürünlerini uygulayabilirsiniz. GYEON Q2M One EVO ülkemizde 50 ml ve 100 ml boyutlarıyla Lightbox kutularda satılıyor. Kutu içerisinden One EVO seramik kaplama, 1 adet coating aplikatör, 50 ml'de 3, 100 ml'de ise 6 adet garanti sticker'ı, 1 adet hashtag etiketi, bakım kılavuzu ve kullanım talimatları çıkıyor. Şimdi nasıl uygulandığına geçelim.
Uygulama öncesinde araç yüzeyinde polisaj ve cila artığı kalmaması için GYEON Prep ürünüyle yüzeyi iyice silin. Ürünü yeterli miktarda aplikatörünüze dökün ve araç yüzeyine istediğiniz yönde sürülmemiş alan kalmadan panel panel uygulayın. Hava sıcaklığı ve nem oranına göre 2 dakikaya kadar bekleyebilirsiniz ve kolayca da silebilirsiniz. Ürünün artığını yüzeyden sorunsuz bir şekilde silmek için size önerimiz ilk adımda GYEON Bulk Wipe kullanmanız ve arkasından GYEON Soft Wipe silme beziyle yüzeyi parlatmanız. Dikkat! Optimal silme süresini bulmanız için ürünü önce ufak bir alana uygulayın ve farklı sürelerde silin. Uygulama sonrasında ise aracı minimum 12 saat kuru ve tozsuz bir ortamda küleşmeye bırakın. GYEON Q² One EVO bütçe dostu, uygulaması kolay, tek kat uygulama ile 2 sene boyunca şaşırtıcı performans gösteren mükemmel bir seramik kaplamadır. Kolay gelsin.